Hiç banka hesabına bakıp da şunu düşündün mü? Ben ne yaparsam yapayım neden bir türlü ilerleyemiyorum? Sanki banka hesabına para biriktirmek, ayağında paten varken yokuş yukarı kaya itmeye çalışmak gibi. Eğer böyle hissediyorsan yalnız değilsin. Aslında bu finansal sıkışmışlığın çok net bir matematiksel ve psikolojik sebebi var. Ve işin ilginç tarafı şu. İlk bir milyon T L'yi biriktirmek neredeyse imkansız gibi hissettirirken, zengin insanların parayı zahmetsizce artırıyor gibi görünmesinin de bir nedeni var. Peki, sana şunu söylesem ne düşünürdün? O ilk bir milyon T L'ye ulaştıktan sonra bir sonraki bir milyon T L çok daha kolay geliyor. Kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyor olabilir ama videonun sonuna kadar kal, çünkü birazdan bu durumun neden yaşandığını ve daha da önemlisi bunu kendi lehine nasıl kullanabileceğini anlatacağım. Ben Dayı. Bugün kişisel finansın en ters köşe yapan konularından birine derinlemesine giriyoruz. Bu videonun sonunda şunu net bir şekilde anlayacaksın. Şu an yaşadığın maddi zorluklar kalıcı değil ve belli eşikleri geçtikten sonra oyunun kuralları tamamen değişiyor. Bu videoda neler var? Önce ilk bir milyon T L'yi kazanmayı bu kadar zor yapan acımasız matematiği anlatacağım. Sonra insanların yıllarca maddi olarak yerinde saymasına neden olan psikolojik engellere bakacağız. Ve en sonunda hemen bugün uygulayabileceğin, seni ilk bir milyon T L'ye daha hızlı götürecek pratik stratejiler paylaşacağım. Ama başlamadan önce sana çok tanıdık gelecek bir tablo çizeyim. Muhtemelen başarılı yatırımcıların ya da girişimcilerin şu cümlelerini duymuşsundur. İlk milyon en zorudur ya da para varken para kazanmak kolaydır. Bunlar sosyal medyada bilge gibi görünmeye çalışan insanların boş lafları değil. Bunun arkasında gerçek bir bilim ve mantık var. Şöyle düşün. Eğer para biriktirmek bir video oyunu olsaydı, ilk bir milyon T L bozuk bir kumandayla en zor seviyede oynamak gibi olurdu. Ama sonraki bir milyon T L hile kodları açıkken kolay moda geçmek gibi. Yani paran arttıkça oyunun kuralları gerçekten değişiyor. Şu an muhtemelen şunu düşünüyorsun. Dayı, güzel anlatıyorsun ama ben daha ilk on bin T L'yi bile zor biriktiriyorum. bir milyon T L bana çok uzak. Seni çok iyi anlıyorum. Ve zaten bu konuyu anlaman tam olarak bu yüzden bu kadar önemli. Bu sistemin neden böyle çalıştığını gerçekten kavradığında parayla ilgili kararlarını ona karşı savaşarak değil, servet oluşturmanın matematiğiyle uyumlu şekilde almaya başlarsın.
En bariz zorlukla başlayalım. Sıfırdan başlarken biriktirdiğin her bir T L doğrudan kendi cebinden çıkar. Sen uyurken hesabına para ekleyen sihirli bir para perisi yok. Bileşik faiz senin adına fazla mesai yapmıyor. Ortada sadece sen varsın. Gelirin, maaşın ve kazandığından daha az harcayabilmek için gösterebildiğin disiplin. Ben buna servet oluşturmanın beden gücü dönemi diyorum. Yani bütün ağır işi sen yapıyorsun. Ay ay, maaş maaş, tek başına. Bu durum bir yüzme havuzunu bahçe hortumuyla doldurmaya çalışmak gibi. Sen dolduruyorsun ama bir yandan biri sürekli tapayı çekiyor. O yüzden ilerleme acı verici derecede yavaş geliyor. Çünkü matematiksel olarak gerçekten yavaş. Bir senaryo düşünelim. Diyelim ki büyük bir disiplinle yüz elli bin T L biriktirdin ve bunu yıllık yüzde on getiri sağlayan bir yatırıma koydun. Bir yıl sonra kazandığın para ne? on beş bin T L. Yanlış anlama, on beş bin T L güzel para ama hayatını kökten değiştiren bir rakam mı? Değil. Bu parayı birçok insan birkaç ay fazla mesai yaparak, ek iş alarak ya da evde kullanılmayan eşyaları satıp kazanabiliyor. Getirilerin yüz binlerle değil, on binlerle ölçüldüğü bu aşamada şunu düşünmek çok kolay. Bu yatırım işi boş, buna değmez. İşte tam burada çoğu insan en kritik hatayı yapıyor. Çok erken vazgeçiyorlar. Bu küçük getirileri görüp yatırımla servet oluşturmanın zaman kaybı olduğuna karar veriyorlar. Bu, bir roketin gücünü henüz ateşlenmeden rampada yavaş yavaş ilerlerken yargılamak gibi bir şey. Ama hikayenin asıl ilginç tarafı şimdi başlıyor. Zamanı ileri saralım. Aynı kişi bu sefer bir milyon T L birikime ulaşmış olsun. Aynı yüzde on yıllık getiri artık ne kazandırıyor? yüz bin T L. Bir anda yatırımların birçok insanın tam zamanlı bir ayda kazandığından daha fazlasını kazandırmaya başlıyor. Matematik dramatik şekilde senin lehine dönüyor. İşte bu noktada para biriktirmek ceza gibi hissettirmeyi bırakıyor ve neredeyse sihirli hale alıyor. Sen uyurken, yemek yerken, dizi izlerken ya da YouTube'da takılırken paran dışarıda senin için çalışıyor. Artık sen para için çalışmıyorsun, para senin için çalışıyor. Bu durum, hiç yorulmayan bir çalışanı varmış gibi hissettirir. Zam istemez, rapor almaz, hasta olmaz ve yedi yirmi dört senin net değerini artırmak için çalışır. Bu değişimin psikolojik etkisi küçümsenemez. Çünkü yatırımlarının gerçekten anlamlı paralar üretmeye başladığını gördüğünde her şey değişir. Daha fazla biriktirmek için daha motive olursun. Çünkü artık ödül soyut değil, gözle görülürdür. Finansal stratejini geliştirmeye başlarsın. Daha iyi yatırım, daha doğru dağılım, daha akıllı kararlar ararsın. Çünkü karşılığında kazanacağın şey gerçekten büyüktür.
Ben buna hızlanma etkisi diyorum. Yani ne kadar çok paran yatırımdaysa o kadar daha fazla yatırım yapmak istersin. Bu hem matematiksel hem de psikolojik olarak kendi kendini besleyen pozitif bir döngüdür. Başarı daha fazla başarıyı doğurur ve zengin insanlar bu prensibi herkesten daha iyi anlar. Ama şimdi odadaki fili konuşalım. Eğer her şey bu kadar netse neden herkes zengin değil? Neden bu kadar çok insan küçük birikimler yapmayı bile başaramıyor? Cevap, çoğu insanın o kritik ilk eşiğe ulaşmasını engelleyen bariyerlerde gizli. En büyük engel sanıldığı gibi bilgi eksikliği değil. Hatta çoğu zaman gelir eksikliği bile değil. Asıl suçlu çok daha sinsi bir şey. Anında haz psikolojisi. Anında her şeyi isteyen, beklemeyi sevmeyen ve sabrı ödüllendirmeyen bir kültürün içinde yaşıyoruz. Bugün neredeyse her şeyi saatler içinde kapına getirebiliyorsun. Eğlence tek tuşla elinin altında. Sosyal medya düşüncelerimize ve hayatımıza anında onay veriyor. Böyle bir ortamda bugünkü keyfinden vazgeçip yarın için para biriktirmek insana neredeyse saçma geliyor. Neden pahalı bir akşam yemeğini iptal edesin ki? Kredi kartı var. Neden eski ama sorunsuz bir arabaya binmeye devam edesin ki? Biraz krediyle yenisi alınır. Neden mütevazi bir evde yaşayasın ki? Bir tık daha pahalı ama daha havalı bir ev varken. İşte bu küçük gibi görünen kararlar zaman içinde üst üste binerek benim yaşam tarzı tuzağı dediğim şeye dönüşür. Tek tek bakıldığında önemsiz gibi dururlar. Ama birlikte ele alındıklarında servet biriktirmeyi neredeyse imkansız hale getiren bir harcama düzeni oluştururlar. Bu, o yüzme havuzunu doldurmaya çalışırken birilerinin alttaki delikleri daha da büyütmesine benziyor. Ve işin trajik tarafı şu. Çoğu insan bu tuzağa düştüğünü artık çok geç olmaya yakınken fark ediyor. kırklı ellili yaşlarda bir sabah uyanıyorlar, emeklilik için neredeyse hiçbir birikimleri olmadığını görüyorlar ve panik başlıyor. Bir anda yıllara yayılması gereken servet oluşturma sürecini önlerinde kalan birkaç çalışma yılına sıkıştırmaya çalışıyorlar. Bu, finansal anlamda yapılan acil müdahalenin en çaresiz hali. İşte tam bu noktada servet oluşturmanın matematiğini anlamak hayati hale geliyor. Şunu fark ettiğin an her şey değişiyor. yirmili ve otuzlu yaşlarında aldığın finansal kararlar, kırklı ve ellili yaşlarında aldığın aynı kararların kat kat daha fazla etki yaratıyor. Çünkü burada asıl mesele para değil, zaman. Zaman, sahip olduğun en değerli varlık ve bunu fark ettiğinde ona hak ettiği saygıyla davranıyorsun. İyi haber şu, yön değiştirmek için asla geç değil. Ama gerçek şu, ne kadar erken başlarsan bu yolculuk o kadar kolay oluyor. Ve şimdi işin en pratik kısmına geliyoruz.
Peki, bulunduğun yerle ilk bir milyon T L arasındaki mesafeyi nasıl kapatacaksın? Cevap, finans sektörünün sana inandırmak istediği kadar karmaşık değil. Ama paraya bakış açında köklü bir değişim gerektiriyor. Çoğu insan servet oluşturmayı yılda bir gün bin mekik çekerek kilo vermek gibi görüyor. Günlük yürüyüş yapmak yerine tek seferde mucize bekliyorlar. Sihirli yatırım, kusursuz strateji, bir gecede hayatı değiştirecek gizli formül. Ama şimdi canını biraz yakabilecek gerçeği söyleyeyim. Kestirme yol yok. İlk bir milyon T L'nin yolu sıkıcı, havasız olmayan ama zamanla büyüyen kararlarla döşelidir. Her gün, her ay, defalarca. Daha az heyecanlı olanı seçmekle ilgilidir. Ve bu küçük fedakarlıklar zamanla kar topu gibi büyüyüp anlamlı bir şeye dönüşür. Şimdi biraz sert bir realite kontrolü yapalım. Eğer bugün maaştan maaşa yaşıyor, para biriktirmek imkansız diye şikayet ederken, beş altı farklı dijital platforma aboneliğin varsa, haftada üç dört gün dışarıdan yemek söylüyorsan, yıllık geliri bazı insanların maaşından fazla olan bir arabayı krediyle ödüyorsan, kusura bakma ama sen servet oluşturmaya çalışmıyorsun. Sen sadece servetin bir gün yanlışlıkla başına gelmesini umuyorsun. Bu, hiç antrenman yapmadan maraton koşmak istediğini söylemek gibi bir şey. Bu, sihirli düşünce, faturaları ödemez. Emekliliği finanse etmez. İlk adım, acımasız derecede dürüst bir öz değerlendirme. Bir ay boyunca harcadığın her kuruşu takip et. Sadece büyük harcamaları değil, her şeyi. Sabah aldığın kahve, markette sepete attığın ufak şeyler, indirip unuttuğun uygulamalar, plan yapmaya üşendiğin için ödediğin ekstra ücretler. Çoğu insan parasının nereye gittiğini zannettiği şeyle gerçekte gittiği yer arasındaki farkı görünce şok oluyor. Bir arkadaşım vardı, ağzını açtığı her fırsatta yatırım yapacak param yok, zar zor geçiniyorum derdi. Sonra harcamalarını takip etti. Sadece yemek siparişine ayda dokuz bin T L'den fazla harcadığını fark etti. dokuz bin T L. Bu yılda yüz bin T L'den fazla para demek. Yatırıma gidebilecekken gece yarısı pişmanlığına ve boş paketlere dönüşmüş. Paranın nereye gittiğini gördüğünde stratejik kesintiler yapmaya başlarsın. Dikkat et, stratejik dedim. Her şeyi kesip kendini keşiş hayatına zorlamak çoğu insan için sürdürülebilir değil. Bir süre sonra tükenirsin, bütçene isyan edersin ve başladığından daha kötü noktaya gelirsin. Bu finansal anlamda şok diyet yapmaya benzer. Onun yerine şunu yap. Sana gerçekten mutluluk veren harcamaları belirle, bir de sadece alışkanlıktan yaptığın harcamaları.
Mutluluğu koru, alışkanlığı sil. Belki konserlere gitmek seni gerçekten mutlu ediyordur. Harika, devam et. Ama belki de altı aydır gitmediğin bir spor salonunun aidatını ödüyorsundur. Her gün dışarıdan yemek söylüyorsundur çünkü yemek hazırlamaya üşeniyorsundur. İşte bunlar kolay hedefler. Amaç sefalet içinde yaşamak değil. Amaç parayı bilinçli kullanmak. Her bir T L'nin bir amacı olmalı. Anlık keyif, gelecek güvencesi ya da ikisinin arası bir şey. Paraya rastgele harcanacak bir şey gibi değil, sınırlı ve stratejik bir kaynak gibi bakmaya başladığında her şey değişir. Ama şunu net söyleyelim. Masraf kısmı denklemin sadece yarısı. Diğer yarısı ise gelir arttırmak. Ve işte tam da bu noktada çoğu insan kıtlık zihniyetinde takılıp kalıyor. Mevcut işlerinin tek gelir kaynakları olduğunu, aldıkları maaşın da kader gibi değişmez olduğunu düşünüyorlar. Bu belki kırk elli yıl önce doğruydu. Ama bugün insanlık tarihinin en fazla fırsat barındıran döneminde yaşıyoruz. Şu an bu videoyu izlediğin cihaz sayesinde dünyanın her yerine açık küresel bir pazara erişimin var. İş kurabilirsin. Becerilerini freelance olarak satabilirsin. İçerik üretebilirsin. Ürün alıp satabilirsin. Hizmet verip dünyanın başka bir ucundaki insanlardan bile para kazanabilirsin. Ek gelir üretmenin önündeki engeller hiç bu kadar düşük olmamıştı. Şunu net söyleyeyim. Kolay değil. Yan gelir oluşturmak zaman, emek ve sabır ister. Ama kısa vadeli konforu uzun vadeli finansal özgürlükle takas etmeye razıysan kesinlikle mümkün. Asıl soru şu. Netflix programına mı daha bağlısın yoksa finansal geleceğine mi? Şimdi sana çoğu finans danışmanının söylemeyeceği bir şey söyleyeyim. İlk bir milyon T L'ye giden en hızlı yol, karmaşık yatırım stratejileri ya da egzotik finansal araçlar değildir. En hızlı yol şudur. Kazandığınla harcadığın arasındaki farkı büyütmek ve bu farkı sıkıcı ama güvenilir varlıklara yatırmak. Biliyorum, sıkıcı kulağa hiç havalı gelmiyor. Sosyal medyada kimse sana istikrarlı ama yavaş yöntemleri satmak istemez. Herkes bir gecede zengin edecek kriptoyu, parayı ikiye katlayacak hisseyi konuşur. Ama matematik acımasız derecede basit. Eğer her ay elli bin T L biriktirip yıllık ortalama yüzde sekiz getiri sağlayan yatırımlara koyabilirsen, ilk bir milyon T L'ye dört yıldan kısa sürede ulaşırsın. Buradaki sorun matematik değil, disiplin. Aylık elli bin T L sana çok gibi gelebilir. Ama parçaladığında ne oluyor? Günde yaklaşık bin altı yüz T L. Birçok insan için bu kahve, öğle yemeği, akşam dışarıdan sipariş ve rastgele yapılan harcamaların toplamından daha az.
Bu daha fazla para kazanmakla alakalı değil. Kazandığın paranın daha fazlasını elinde tutmakla alakalı. İşte işin ciddiye girdiği yer burası. İnternetteki tüm finans videolarını izleyebilirsin. Servetle alakalı yazılmış bütün kitapları okuyabilirsin. Seminerden seminere koşabilirsin. Ama davranışlarını değiştirmediğin sürece hiçbirinin anlamı yok. Bilgi tek başına zengin etmez. Uygulama eder. Eylem olmadan bilgi sadece pahalı bir eğlencedir. Servet oluşturan insanlar her zaman en zeki olanlar ya da en yüksek maaşı alanlar değildir. Onlar şunu yapan insanlardır. Herkes etraflarında heyecanlı ama irrasyonel seçimler yaparken, sıkıcı ama mantıklı olanı istikrarlı şekilde seçenler. Arkadaşları lüks araba kiralarken onlar sorunsuz ikinci el bir arabaya biner. Çevrelerindeki insanlar prestijli adresler için bütçesini zorlarken onlar daha mütevazi bir evde yaşamayı seçer. Bu hayattan keyif almamakla ilgili değil, eğlenmemekle ya da kendini mahrum bırakmakla hiç ilgili değil. Bu şunu anlamakla ilgili. Her finansal karar bugünkü tüketimle gelecekteki özgürlük arasında bir takastır. Zengin insanlar bu takası görür. Ne zaman harcayacaklarına, ne zaman biriktireceklerine bilinçli şekilde karar verirler. Yoksul ve orta sınıf ise ya bu takası hiç fark etmez ya da sürekli anlık hazzı uzun vadeli kazanca tercih eder. Ama işte asıl kırılma noktası şurada yaşanır. İlk bir milyon T L'ye ulaştığında oyun tamamen değişir. Paran neredeyse senin kadar çalışmaya başlar. O sıkıcı ve güvenilir yatırımlar artık gerçekten anlamlı getiriler üretir. yüz elli bin T L varken önemsiz görünen bileşik getiri bir milyon T L'de ciddi bir güce dönüşür. Ama daha da önemlisi şu olur. Benim servet momentumu dediğim şey ortaya çıkar. Kendine şunu kanıtlamış olursun. Ben büyük bir parayı biriktirebiliyorum. Bu özgüvenle daha büyük fırsatlara bakmaya başlarsın. Kariyer kararlarında daha stratejik olursun. Aldığın projelerde daha seçici davranırsın. Çünkü artık sırtını yaslayabileceğin finansal bir yastığın vardır. İşte bu noktada zengin insanların söylediği o cümleleri duymaya başlarsın. Para, para kazandırır. Zenginler daha hızlı zenginleşir. Bu bir komplo değil. Haksız bir avantaj da değil. Bu, bileşik büyümenin matematiksel gerçeği ile sermaye sahibi olmanın getirdiği fırsatların birleşimi. İkinci bir milyon T L sadece bileşik faiz yüzünden daha hızlı gelmez. Daha hızlı gelir çünkü artık daha iyi finansal alışkanlıkların vardır, parayla ilişkin değişmiştir, ne yapıp ne yapmaman gerektiğini yaşayarak öğrenmişsindir. Yani mesele sadece para değildir, sen değişmişsindir. Ve işte bu yüzden ilk bir milyon T L acımasızca zordur ama sonrası şaşırtıcı şekilde kolaylaşır.
Artık gözle görülür bir ilerleme olduğu için daha motive olursun ve servetini büyütmek için çok daha fazla seçeneğin olur. Sadece maaşından para artırmakla sınırlı kalmazsın. Sermayen olduğu için daha önce erişemediğin fırsatlara gerçekten dahil olabilirsin. İşte bu noktada şunu fark etmeye başlarsın. Zengin insanlar neden hep bizim hiç duymadığımız fırsatlara giriyor? Sebebi gizli bir bülten ya da kapalı bir kulüp değil. Sebebi çok basit. Fırsatlar çıktığında değerlendirecek paraları var. Düşünsene, parasız bir arkadaşın seni arıyor ve diyor ki, abi çok iyi bir fırsat buldum. Piyasanın altında satılan bir dubleks var ama iki hafta içinde kapora ve yüzde yirmi peşinat lazım. Eğer maaştan maaşa yaşıyorsan bu konuşma genelde şöyle biter. Harika fırsatmış, İnşallah alırsın. Ama kenarda bir milyon T L birikimin varsa aynı konuşma sana düzenli kira getiren bir mülkle bitebilir. Ya da başka bir örnek. Çalıştığın şirket sana hisse opsiyonu sunuyor. Ama satabilmek için beş yıl beklemen gerekiyor. Eğer zar zor geçiniyorsan parayı beş yıl bağlamak gibi bir lüksün yoktur. Fırsat ne kadar iyi görünürse görünsün. Ama sağlam bir birikimin varsa uzun vadeli ve hesaplı riskler alabilirsin. İşte zenginlerin fırsat maliyeti derken kastettiği şey tam olarak bu.
Yoksul biri için fırsat maliyeti şudur. Markete mi gideyim, kirayı mı ödeyeyim?
Zengin biri için fırsat maliyeti, garantili yüzde sekiz getiri mi yoksa daha yüksek potansiyeli olan bir iş yatırımı mıdır? Bu tamamen farklı bir sohbet. Ve bu aşamada yaşanan psikolojik değişim, matematiksel değişim kadar önemlidir. Hatırlıyor musun? Bir zamanlar beş yüz T L sana ciddi bir para gibi geliyordu.
Artık yatırımların bir günde beş yüz T L aşağı yukarı oynayabilir ve sen bunu neredeyse fark etmezsin bile.
Yatırımcıların risk toleransı dediği şey tam olarak budur. Yani hesabındaki rakamların inip çıktığını görüp panik yapmadan, saçma kararlar almadan durabilme becerisi. Bu duygusal dayanıklılık hayati önemlidir. Çünkü seni kısa vadeli dalgalanmalara tepki vermekten, uzun vadeli planları bozacak ani kararlardan korur. Artık günü kurtarmaya değil, geleceği inşa etmeye odaklanırsın. Ve işte bu noktada şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. İlk bir milyon T L sadece bir para hedefi değildir. Bu, oyunun seviyesini değiştiren bir zihniyet eşiğidir.
Borsa kötü bir hafta geçirdiğinde ve portföyün elli bin T L düştüğünde uykuların kaçmaz. Her şeyi satmayı düşünüp paniklemezsin. Bunun servet oluşturma yolculuğunda sadece geçici bir gürültü olduğunu bilirsin. Ama toplamda sadece elli bin T L yatırımı olan biri için aynı oransal düşüş iki bin beş yüz T L demektir. Ve o kişi genelde şunu düşünür.
Her şey bitiyor, param eriyor. Panikler, en kötü anda satar, zararını kilitler ve kaçınılmaz toparlanmayı kaçırır. Bu, hızlanan bir lunapark treninde korkup ortasında atlamaya çalışmak gibidir.
Ama şimdi çoğu finans grubunun özellikle görmezden geldiği çok önemli bir konuya gelelim.
Sosyal baskı. Servet oluşturmaya gerçekten başladığında çevrenden ciddi bir direnç görürsün. Ailen ve arkadaşların çoğu zaman iyi niyetle aklını kaçırdığını düşünür. Akşam yemeğinde şarap yerine su söylediğini görürler. Borçsuz, eski ama sorunsuz arabanla gezdiğini fark ederler. Pahalı hafta sonu tatilleri yerine evde sakin bir akşamı tercih ettiğini görürler. Ve yorumlar başlar. Parayı mezara mı götüreceksin? Hayatı kaçırıyorsun. Para her şey değil. Para her şey değil diyen insanlar hakkında küçük bir gerçek söyleyeyim. Genelde hiç parası olmayan insanlardır. Paranın sağladığı özgürlüğü ve güvenliği hiç tatmamış biri için paranın önemini küçümsemek çok kolaydır. Bu, okuma yazma bilmeyen birinin kitaplar o kadar da önemli değil demesi gibi bir şeydir. Gerçek şu, para her şey olmayabilir ama parasızlık her şeyi etkiler. Nerede yaşadığını, ne yediğini, zamanını nasıl geçirdiğini, ilişkilerindeki stresi, çocuklarının sahip olacağı seçenekleri, her şeyi.
Aksini iddia etmek, bilgelik kılığına sokulmuş, bilinçli bir cehalettir.
Bu dönemde kalın bir deriye ihtiyacın olacak. Çünkü sana en yakın insanlar bile en büyük engellerin haline gelebilir. Bunu kötü niyetle yapmazlar. Seni sabote etmeye çalışmazlar. Ama sen oyunun kurallarını değiştirdiğinde onlar rahatsız olur. Çünkü senin disiplinin onların disiplinsizliğini yüzlerine vurur. Ve kimse o aynaya bakmaktan hoşlanmaz. İşte bu noktada finansal hedeflerinle ilgili net bir vizyona sahip olmak hayati hale gelir. Çevrendeki herkes abartıyorsun, hayatı kaçırıyorsun ya da çok kasıyorsun derken neden bu fedakarlıkları yaptığını kendine hatırlatman gerekir. Peki neden servet inşa ediyorsun? Erken emekli olup dünyayı gezebilmek için mi? Kendi işini kurup düzenli gelir kaygısı yaşamamak için mi? Çocuklarına daha iyi fırsatlar sunabilmek için mi? Hayatın boyunca parayı dert etmemek için mi? Sebebin ne olursa olsun yeterince güçlü olmak zorunda. Çünkü şuna güven, şüphe anları gelecek. Bırakmak isteyeceksin. Boş ver deyip kazandığın her şeyi harcayan eski haline dönmek isteyeceksin. Herkes gibi yaşamak daha kolay gelecek. İşte o zayıf anlarda şunu hatırla. Bugün ciddi servet oluşturmuş olan herkes senin şu an geçtiğin yollardan geçti. Yaşadığın zorluk sana özel değil. Bu sürecin zorunlu bir parçası. Bu, spor yaparken hissettiğin yanma gibi. Keyifli değil ama bir şeylerin geliştiğinin işareti.
Servet oluşturanlarla oluşturmayanlar arasındaki fark, zeka değil, şans değil, hatta çoğu zaman gelir bile değil. Fark şudur: geçici rahatsızlığa, uzun vadeli fayda için katlanabilme isteği. Herkes anında keyif alırken haz erteleyebilme becerisi. Sıkıcı ama mantıklı kararları uzun süre boyunca istikrarlı şekilde alabilme disiplini. Ve işin en güzel ironisi burada başlıyor. İlk bir milyon T L'ye ulaştığında seni oraya getiren alışkanlıklar o kadar içselleşmiş olur ki sürdürmek artık zor gelmez. Artık sürekli harcamayayım diye kendinle savaşmazsın. Çünkü beynini eşya biriktirmekten değil, net değerinin büyümesinden tatmin olacak şekilde eğitmişsindir. İkinci bir milyon T L sadece bileşik getiri ve daha iyi fırsatlar yüzünden daha hızlı gelmez. Daha hızlı gelir. Çünkü sen değişmişsindir. Paraya duygusal değil, stratejik bakan biri olmuşsundur. Kısa vadeli dürtülerle değil, uzun vadeli sonuçlarla karar alan biri. Ve eğer şu an banka hesabına bakıp keşke daha fazla olsaydı diyorsan, şunu unutma. Bugünkü finansal durumun kalıcı değil. Bu sadece yolculuğun bir aşaması. Ve eğer doğru alışkanlıkları bugün inşa edersen, bir gün geriye dönüp baktığında şunu söyleyeceksin: İyi ki vazgeçmemişim. Şu an hissettiğin bu zorluk geçici. Bugün başarılı olan her yatırımcı, her zengin girişimci, her finansal olarak özgür insan tam olarak senin bulunduğun yerden başladı. Cebinde paradan çok hayal vardı. Kanıttan çok umut vardı. Onları hiç servet oluşturamayan insanlardan ayıran tek fark şuydu. Başladılar. İlk adımı attılar, sonra ikinciyi, sonra üçüncüyü. İlerleme imkansız derecede yavaş hissettirdiğinde bile şunu biliyorlardı. Bin kilometrelik yolculuk tek bir adımla başlar. Ama daha önemlisi şunu biliyorlardı. O adımı gerçekten atman gerekir. İlk bir milyon T L seni bekliyor. Kolay olmayacak, hızlı olmayacak ve her gün heyecanlı da olmayacak. Ama değecek. Ve oraya vardığında neden bu yolu yürümüş olan herkesin aynı şeyi söylediğini anlayacaksın. İlk bir milyon T L en zorudur. Ama sonrası giderek kolaylaşır. Soru şu değil, yapabilir misin? Asıl soru şu, yapacak mısın? Çünkü matematik senin tarafında. Fırsatlar var. Bilgi ücretsiz ve erişilebilir. Geriye kalan tek şey başlama kararı ve devam etme disiplini. Gelecekteki sen bugün aldığın kararlara güveniyor. Onu hayal kırıklığına uğratma.